Herkese merhabalar. Bugün EFootball 2026 yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Öncelikle hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Bu bölümde Cumhuriyet Bayramı özel online maç yapacağız arkadaşlar. Eğer daha fazla EFootball 2026'nın gelmesi için EFootball 2026 bölümü bizim arkadaşlar. Kaldığımız yerden maçlarımıza devam ediyoruz ve bu bölümde dediğim gibi online maç yapacağız arkadaşlar. Online maç yapmadan önce şöyle oyun planımı size göstereyim arkadaşlar. Video dışı ben birkaç oyuncu aldım. Kerem Aktürkoğlu'yu aldım. Şimanski zaten bende vardı. Diğerleri zaten daha önce vardı. Archie Brown'u aldım arkadaşlar. Fred'i aldım. Edson Alvarez'i aldım. Oosterwolde zaten vardı. Bu iki oyuncu da bende vardı. Ederson'u aldım arkadaşlar. Fenerbahçe kalecisi. En-Nesyri'yi aldım. Asensio'yu aldım. John Duran'ı aldım. Yani Fenerbahçe'den birkaç önemli şeyleri aldım arkadaşlar. Şimdi bir dakika. Aslında Jack Grealish'i koyalım. Jack Grealish'i bence koyamıyoruz. Jack Grealish artık yok. Oyuncu kadromu göstermiş oldum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar özel stadyumu da yaptım. Şey göstermiş olayım. Stadyumda bu şekilde kırmızı yaptım her yeri. Buradan da isterseniz değiştirebiliyorsunuz. Kendi özel stadyumu yapabiliyorsunuz. EFootball 2026'da gerçekten çok güzel olmuş. Ben ilk videosunda göstermemiştim. Bu bölümde size göstermiş olayım. Stadyumu, istediğiniz stadyumu ismini değiştirebilir, ismini yapabiliyorsunuz. Tribüne istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Bir daha aletlerini efektli yapmak için de sanatma seçenekleri var. Bu da sanatma seçeneklerinden de hemen bakalım isterseniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı güzel şeyler var. Tabii şu anda eFootball param olmadığı için alamıyorum. Sadece size göstermiş olayım arkadaşlar. Gerçi hepiniz biliyorsunuz ama ben yine göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu arada dediğim gibi Cumhuriyet Bayramımızı tekrardan kutluyorum arkadaşlar. Şimdi online maç yapalım arkadaşlar. Yani normal maç yapmayacağım bu bölüm. Hızlı maç deyip başlayalım. Hadi bakalım. Türkiye'yi seçtim bu arada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye'yi seçtim. Bakalım online maçta başımıza neler gelecek. Biliyorsunuz geçen sene EFootball 25'te yapmıştık. Hatta konuğumla beraber oynamıştım. Şimdi ben tek başıma online maç yapacağım arkadaşlar, bakalım. Eşleşme inşallah bulur. Heh, buldu, tamam. Bakalım mantığını kontrol ediyor diyor.
Çok uzun sürdü ya. Ha buldu, tamam. Çok uzun sürdü diyecektim, buldu. Oo. Çok güzel. Paris'e <laughs> karşı karşıya geldim. Bakalım ne olacak. Rakibim Paris Saint-Germain olmuş. İleride diyelim. Online maç yapacağız. Tekrardan kadromu şöyle göstermiş olayım. Yedeklerden de bu arada bayağı oyuncum var. Görmüş olduğunuz gibi bayağı oyuncum var. Buraları düzeltemedim. Bir video dışı. Buraları düzeltiriz. Her neyse biz maça başlayalım. Hadi bakalım. Yani şu online'da bekletiyorlar ya, çok sinirlerimi bozuyor. Bakalım ne olacak. Evet. Hadi bakalım başlıyoruz. Online maça.
Herkese merhaba. Atmosferin giderek canlandığı muhteşem bir akşamda aramıza hoş
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hadi bakalım.
geldiniz.
Against Paris Saint-Germain.
Gökyüzü berrak, tribünler coşkulu, stadyum heyecanla dolup taşıyor. Burada maç günü havası gerçekten çok özel. Sıradanlığa hiç yer yok. Maç başladı. Türkiye, Paris Saint-Germain'e karşı.
Start.
Santa Fe'de büyüyen en ünlü oyuncuyu hepimiz tanıyoruz. Ama burada dünya futbolundaki yeri ondan aşağı kalmayan başka bir... İşte şu!
O rakip attı.
Gol! Paris Saint-Germain'in golü geldi.
Golü hazırlamak için enfes ve uyumlu bir oyun çevirdiler. İdmanda bu konuya kafa yorulduğu açık. Şimdi de meyvesini yiyorlar tabii.
Ve işte maçın ilk önemli anı. Beklediğimizden erken geldiğini söylemek mümkün.
Pek hayra alamet denemez. Haksız mıyım? Oyunun hiçbir noktasında odak kaybetmek olmaz. Ama böyle erkenden geriye düşmek morallerini bozabilir.
Batistuta şimdi. Tehlikeli bir pas. Aubameyang.
Top dışarıda.
Aubameyang. Eden Hazard. Mükemmel oynadı. Batistuta topla buluştu. Önemli bir müdahale. Riskli bir pas. Hemen müdahale etti. Eden Hazard. Eden Hazard ileri doğru koşuyor.
Oyun bir anda kastı.
Eden Hazard!
Rakip atamadı.
Ah, hafızalara kazınacak bir gol geliyordu.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Batistuta şimdi. Rijkaard. Güzel bir şeyler mi geliyor? Şut geldi. Bir kez daha.
Rakip atamadı valla.
Güzel denedi ama başarısız.
Kendine sinirli görünüyor. Hiç fena bir deneme değildi aslında.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Sıyrılabilecek mi?
Türkiye sakin olmalı ve oyun planları
Müthiş fırsat. Gol!
Vallahi rakip attı ya.
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Olağanüstü, şahane bir gol.
aradığını buldu. Topa vururken etrafını göz ardı etmedi. Neyin nerede olduğunu çok iyi gördü.
Ve ikinci golünü atıyor. Paris Saint-Germain skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden
İşte şans.
Oo, direkten dön top.
Ah, direkte patlıyor. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
N'Golo Kante. Bale. Şut şansı.
Aa, rakip attı ya.
Durdurak bilmiyorlar. Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Çok iyiydi.
Aa, rakip beklettim.
Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Acı bir ders.
Ve bitirdi.
Ya rakip korkudan kaçtı ya.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerek.
Şu görevlerimizi alalım önce. Hedefler. Hepsini alalım. Ben bir yere daha gireceğim arkadaşlar. Rakip bir anda çıktı korkudan. Bak, bu sefer gerçekten oynayalım. Bağlantıyı buldu. Heh. Güzel. Oo, Beşiktaş'a karşı. Hadi bakalım. Rakip bu sefer Beşiktaş buldu. Ha, bu sefer karışmasın. Şöyle oynayalım. Ben oyun değişikliği yapmayacağım. Bakalım rakip oyun değişikliği yapabilecek mi? Oo, yapmadı. Tamam. Çok güzel. Beşiktaş Türkiye'ye karşı valla.
Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait.
Besiktas against Turkey.
Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Hadi başlayın.
İşte buradayız.
Heh.
Cesaretin, coşkunun, özgüvenin tam ayarında gösterişle karışımı.
Ne yapıyor bu?
Ses seviyesi çok yüksek.
Nereye gidiyor?
Aksiyon başladı bile. Beşiktaş Türkiye'ye karşı. Lionel Messi'nin aklında tek bir şey var: kazanmak. Tüm takımın umutları ona bağlı ama o bu beklentiden keyif alıyor.
Oo, süper artık.
Evet, görevini her seferinde kusursuz bir şekilde yerine getiriyor ve bunu çoğu zaman sadece kendinin becerebileceği şekilde yapıyor.
İşte hepimizin onu izlemeyi iple çekmemizin nedeni de bu. Takımın büyük sihirbazının başka ne gibi numaraları olduğunu görmek.
Ha.
İlerliyor. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Ben arkaya koşma fırsatını değerlendirmesini mantıklı buldum. Vazgeçmeyeceğinden de eminim.
Güzel bir yerde iyi yakaladı. Neymar'da top. Şut mu geliyor? Vites yüksek. Bitirebilecek mi?
Oo.
Sıra dışı bir müdahale.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Beşiktaş ilk köşe vuruşunu kullanacak.
Korner.
Kendini yerde buluyor. Faul gibi görünüyor.
Foul.
Evet, karar da geldi.
Foul oldu. Online olduğu için biraz kasıyor arkadaşlar bu arada.
Ve pasa müdahale geldi. Kunde ön sezilerini devreye sokuyor. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Pas geliyor. Kerem Aktürkoğlu topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Çok güzel gördü. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. İlk 15 dakika tamamlandı. De Bruyne sert bir müdahale oldu. Kerem Aktürkoğlu. Zorlu mücadelede müthiş bir müdahale. Türkiye henüz kaleye herhangi bir isabetli şut gönderemedi. İşini güvenceye almak istiyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Geçmeyi başardı. Topu bekletmeden geri aldılar. Taç kullanacaklar.
Taç oldu.
Tehlikeli bir pas. Daha iyi paslar gördük. De Bruyne ileri hücum ediyor. Fırsata dönüşebilir. Neymar hedefini bulamadı. Beşiktaş topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun...
Neymar!
Oyun kastı şu anda. Of.
Gol!
Attılar.
Beşiktaş'ın golü! Ve öne Geçiyorlar.
Bir gol.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Beşiktaş öne geçiyor.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
Pas yerini bulamadı. Oosterwolde. Soldan güzel koştu. Beşiktaş kontratak yapabilir. Kurtulmayı başardı. Kaleyle deniyor.
Türkiye sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Nuno Mendes. Nuno Mendes ileri doğru koşuyor. Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtar. Ve şut geliyor.
Of olmadı.
Ah, boşa gitti.
Beşiktaş her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Vinicius Junior. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Aldı topu Paulo Dybala. Tam da istediği yerde. 1-1 geçti. Güzel bir şut deniyor. Ve top bir fırsat daha.
Oo giydi yalnız.
Lionel Messi. Bambaşkasın Messi, bambaşka. Süper gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Bir daha şansı böyle yaver gider mi bilmiyorum ama yine de hamleye baksana. Kalecinin topu kontrol etmekte zorlanacağını sezmiş gibiydi.
Beşiktaş skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar. Karşısında sadece kaleci var. İlerleme iyi vurdu.
Atamadık.
Başarısız bir deneme.
Oyun çok kasıyor ya.
Evet, hücum odaklı takımlar böyle risklerle karşılaşabiliyor. Herkes ileri çıktığında doğal olarak boşluklar oluşuyor.
Topla güzel ilerliyor. Ve ilerliyor. Neymar kaleyi gördü.
Oyun çok kasıyor ya.
Ve şut ve gol!
Yine attılar.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Çok güzel ilerledik ama atamadık.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Uzaktan denedi. Neredeyse 4 oluyordu.
Yani en azından özgüveni tam. O mesafeden denemek herkes yapmaz.
Neymar kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı.
2 added minutes has been indicated.
Alvarez. En-Nesyri.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Geçmeyi başardı. Kaleciyle karşı karşıya vuruyor. Top boşa çıkıyor. Fred.
Nice, rakip kazandı.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Zıtlıklarla dolu bir maç. Coşkunun hayal kırıklığıyla neşenin hüzünle buluştuğu yer.
And a quick announcement for the benefit of anybody who has found themselves a little lost today.
Yani çıkalım vallahi oyun çok kasıyor.
Please look at the screen for information on how to find your way around this stadium.
Ve bitirdi. Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim.
Vallahi rakip kazandı. Vallahi oyun çok kasıyor. Vallahi bir maçı maalesef kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi online maç yaptık ama kazanamadık. İnşallah bu bölümü beğenmiş. İnşallah bu bölümü siz beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla eFootball 2026'nın gelmişse eFootball 2026 bölümü izlemişsiniz bizim arkadaşlar. Tekrardan hepinize Cumhuriyet Bayramınızı kutluyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki eFootball 2026 yeni bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.